Abi bir de telefon alayım ya. 502.
Telefonunu söyle. 0539. Evet. 8.
Nerede gittin?
Tamam, onu al oraya.
Vatandaşa daha önce paket dağıtıyorduk. O da içinde pek talep una daha fazla oldu. Un 15 kilo un dağıtıyoruz. 5 kilo yağ, 5 kilo çay şekeri, 1 kilo çay, zeytin, buna benzer şeyler. Fakat paket olarak değil de tek olarak dağıtıyoruz. Anca yetiştirebiliyoruz. Yoğun bir ilgi var una. Şu anda 1000 tane un vardı depoda. Bir herhalde 300 falan kaldı. Tekrar gelecek devamı. İnşallah elimizden geldiği kadar. Aradaki mesafeye emniyetin sağladığı güvenlikle Allah razı olsun müdürlerimizden. Bekçileri gönderdiler. Sosyal mesafeyi koruyarak dağıtmaya devam ediyoruz.
Size mesafelerinize dikkat edin. Sağlığınız için bu çok önemli sizler için.
Bu bayan arkadaydı, tamam geçti. Ama o geldi, sıraya girdi.
Mesafelerinize dikkat edin. Sağlığınız için önemli. En az göz kararı 1,5 metre mesafeniz olması.
Sosyal mesafeyi uyacak şekilde beklerim.